Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde süperpozisyon yöntemini kullanarak devre çözümünü nasıl yapabileceğini irdeleyeceğiz. Evet, irdeleyeceğiz. Bir örneğimiz var. Öncelikle ben devremi çizmek istiyorum. Arkadaşlar devreyi çizdim. Bizden istenilen şu. Şurada 1.8 kilomluk bir direncimiz var. Bunun üzerinden geçen akıma da I ismini verelim. Evet, bu I akımını bulmamızı isteniyor. Şimdi hatırlayalım. Bakın süperpozisyonda ne yapıyorduk? Her seferinde devrede bir tane kaynağı bırakıyorduk. Her bir kaynak için I akımını hesaplıyorduk. Sonra bu I akımlarını da uygun bir biçimde topluyorduk. Şimdi devreden akım kaynağını nasıl çıkartılır? Bunu unutmayalım. Akım kaynağını açık devre yaparak. Akım kaynağı açık devre yaparak çıkarılır. Açık devre. Evet, şimdi ben akım kaynağını çıkartarak I akımını hesaplayacağım. Hemen devremi yeniden çiziyorum. Görüyorsunuz. Şu nokta 1.8, şurada 2.2 lik bir direncim var. 1.8, 1.5. Burada da 10 voltluk bir kaynağım var. Çıkardım mı? Akım kaynağını açık devre yaptım değil mi? Evet, buradan geçen akım nedir? 0. Çok güzel. Peki 1.8'in üzerinden geçen akım şu akımdır değil mi? Çok basit bir devre var burada. 10 bölü 1.5 artı 1.8 1.8 artı 2.2 diyorum ve bu işlemi hesaplıyorum. Hesapladım. Hesabım şu. 20 bölü 11 nedir? Miliamper. Niye? Bakın paydadaki dirençlerimizin hepsi kiloohm cinsinden. Dolayısıyla volt kiloma böldüğümüz zaman miliamper buluruz. Bu akıma I prime diyeceğim ve 20 bölü 11. Bakın 1.8 kilomluk direncin üzerinden yukarıdan aşağıya akan 20 bölü 11'lik bir akımımız söz konusu. Şimdi ben ikinci devreyi de çiziyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki gerilim kaynağı 10 voltlu çıkardım ama onun yerine açık devre değil de kısa devre koydum değil mi? Evet. Burada 1.5 K'lık direncimiz var. Burada 1.8, 1.8 ve burada 2.2. Biz neyi arıyoruz? Neyi istiyoruz biz? Şuradan aşağıya akan akımı. Bu akımı, yani şu akımı şuradan göstereyim. I 2 prime olarak isimlendirdim. I üzeri şu iki işaretini diyoruz. İki tırnak mı diyebiliriz? Olarak işaretledim. Bakın arkadaş şu noktaya gelen akım nedir? 10 miliamper. 10 miliamper. 10 miliamperi akım bölme, akım current divider rule, current divider akım bölücü kuralını, akım bölme kuralını kullanarak bulabilirim. Nedir bu I üzeri 2 prime?
Evet, yazalım. Bu noktaya gelen toplam akım 10 miliamper çarpı karşı kol 1.8'e karşı olan kolumuz hangisi? Şu kol. O koldaki toplam direnç. 1,5 artı 2.2 bölü bu iki koldaki toplam direnç. Yani 1,5 artı 2.2 artı 1.8. Şunu yazarken dirençler seri mi paralel mi? Böyle bir düşüncemiz yok. Hepsini toplayıp yazıyoruz. Tamam mı? Tamam. Şimdi sonucumuza bakarsak 6.72 miliamper olarak hesaplanır. Şimdi I2 prime, bunu I2 prime olarak çağırdım. I prime and I2 prime, bu ikisi de 1.8 kilomda yukarıdan aşağıya mı akıyor? Evet. Bu da 6.72 I2 prime. Yani ikisi de yukarıdan aşağıya akıyorsa ikisini de toplarız. Eğer birisi aşağıdan yukarı gitseydi bir tanesinden diğerini çıkarmamız gerekirdi. Burada I1 prime plus I2 prime ikisini topluyoruz. Yani ne buluyoruz arkadaşlar? Toplam akımımızı buluyoruz. Affedersiniz ben evet. Bakayım şurada. Sonucumu şöyle de yazabilirim. 6.72 artı 20 bölü 11 miliamper, artık hesabını siz yaparsınız.